Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnne ashabel cennetil yevme fi şugulin fakihun hum ve ezvacuhum fi zilalin alel araiki muttekiun. İnne ashabel cennetil yevme fi şugulin fakihun yani mutelezzizune fi ni'meti, nimetler içinde zevk-ü sefa sürerler yani. Bu fakihun, bu minel fukahati, fukahaden mehuzdur. Fukahat yani bir şeyden zevk alma manasında, lezzet alma, zevk alma. Mesela fakihet de öyledir. Fakihet, meyveler. Çünkü insan meyve yediği zaman ondan bir zevk alıyor, bir lezzet alıyor. Ve fi tenkiri şugulin, fi şugulin. Burada nekire niçin geldi? Ve ibhamihi, yani bir meşguliyet içindedir ama o meşguliyet malum değildir, belli değildir. Nasıl bir meşguliyet? Diyor hem nekire gelmesinde hem de kapalı yani belirsiz gelmesinde ne var? Ta'zimun lima hum fihi minel behceti ve telezzuzi. İçinde bulundukları o güzellik, o nimetler, o lezzetlerin büyüklüğüne ne vardır? Bir işaret vardır. Fi şugulin, öyle bir şugul ki onun künhünü Allah'tan başka kimse bilemez yani. Evet, fi şugulin. Hem nekireden hem de o şugul ki onun ibhamından kaynaklanıyor bu tazim. Yani fi eyyi şugulin, yani ve fi şugulin la yusafu. Yani hiç vasfedilmeyecek bir keşşaf öyledir. Vasfedilmeyecek bir meşguliyet. Ve ma zannuke bi şuguli men sa'ide bi duhulil cenneti lleti hiye darul muttakin. Muttakilerin yurdu olan cennete girmekle said olan kişinin meşguliyeti hakkındaki zannın nedir yani? Yani öyle bir meşguliyet içinde ki onu yani akıllar vasfedemez demek istiyor. Evet. Ve vasale ila neyli tilkel gıbtati. Evet. Bu övülen, mahmud olan bu makama ulaşan kişinin meşguliyetini sen ne yapamazsın? Vasfedemezsin, düşünemezsin yani.
Ve tembihun, bir de tembih vardır ala ennehu, bu meşguliyet a'la ma yuhitu bihil efham. Evet. Akılların ihate edemeyeceği kadar yücedir yani. Yani akıllar onu ihate edemez. Öyle bir meşguliyet ki akıllar onu kavrayamaz. A'la ma yuhitu ve yu'ribu an kunhihi el kelam. Yani ifadelerin onun künhü hakkında aciz kaldığı bir meşguliyet. Evet. Yani sözler yetersiz kalır demek istiyor. Öyle bir meşguliyet ki sen onu vasfetmeye kalkarsan yapamazsın demek istiyor. Ve kara İbn Kesir ve Nafi ve Ebu Amr fi şuglin bis sukuni. Ve Yakub fi rivayetin fekuhun okumuş. Ya da fekihun okumuş. Lil muvaleti sıfat müşebbe. O zaman fekihun diyelim. Bazen fekuhun da okuyorlar. Onu da altta söyleyecek. Ve huma haber inne. İnnenin haberidir. Bu mesela inne ashabel cenneti lime fi şugulin fakihun. İkisi haberdir diyor. Ve yecuz en yekune fi şugulin silatun li fakihun. Fakihine mutalak da yapabiliriz. Yani inne ashabel cenneti fi şugulin, inne ashabel cenneti lime fakihune fi şugulin. O zaman fi şugulin fakihune mutalaktır. Ve kuriye fekuhun. Ha, şimdi o kıraat geldi. Bidammi ve ve lugatun bu bir lugattır. Kenetus ve natis. Evet. Sıfat müşebbedir. Tabi şeydir bu natus diyorlar böyle işi tecrübeli olan, işin alanda uzman olan manalarına geliyor. Birkaç mana yapıyorlar. Ve fakihin ve fekihin <clears throat> de okunmuşlar. Alel hal, hal olarak. Nereden hal? Minel müstekin fi zarfi. O zaman zarfta şey olan, gizli olan. O zaman şöyle. İnne ashabel cenneti liyome yani kainune fi şugulin fakihin. Hala kevnin fakihin. Bunlar kıraat tabi. Ve şaglin ve şagalin bi fethateyni ve fethatin ve sukunin. Şagalin şaglin. Bu da bir lügat. Vel kullu lügatun diyor. O zaman dört lügat oldu. Şuglin, şuglin, şagalin, şaglin. Hum ve ezvacuhum fi zilalin alel araiki muttekiyun. Hum onlar bir de zevceleri fi zilalin gölgelikler içindeler. Cem'u zillin keşi'ab. Şi'ab cem'u şi'bin. Zil yani gölge manasında. Ev zulletin. Zulletse gölgelendiren mesela şemsiye gibi. Evet.
Ke kibabin, kubbetin, kibab. Evet. Mesela gurfetin, guref gibi. Ve yu'eyyiduhu, bu yani zullet olmasını, yani zulletin cemi olmasını diyor teyit eder. Kıraatu Hamza vel Kisai fi zulelin. Zulal cemi zulletindir. Demek ki ne oldu? Zulleten ma'huz olması daha diyor iyidir diyor. Gurfet guref gibi, evet. Hullet hulel gibi. Ve bunun benzerleri çok. Alel eraiki yani ala sururil muzeyyeneti, böyle süslenmiş sedirler, tahtlar üzerlerinde müttekiun, böyle yaslanıyorlar. Yaslanıcıdırlar. Evet. İşaret etti ki yani burada devamlı, yani çünkü cümle ismiye subutu ifade ediyor. Yukarıda da öyle inne ashabel cenneti lime fi şugulin fakin, yani o meşguliyetleri, o zevk-u sefaları kesintisizdir yani. Kesintiye uğramaz. Daimidir. Her saniye, her geçen an, tabi cennete zaman yok hani anlamamız için daha büyük bir nimet, daha büyük bir zevk cennet ehlini bekliyor yani. Ve hum mübtedaun, hum ve ezvacun. Buradaki hum mübtedadır. Haberu fi zilalin. Yani hum fi zilalin. Yani hum ve ezvacun fi zilalin. O zaman vav da atıftır. Hum ve ezvacun fi zilalin. Yani kainune fi zilalin. Ve alel araiki, peki alel araiki ne olur? Cümletun müstenefetun, cümle müstenefe olur. İstinaf beyaniye. Sanki cevabı sual mukadderdir. Sanki birisi diyor, keyfe haluhum fi tilke zilal. Onların durumları o gölgeler içinde nasıldır? Sanki şöyle fakile alel araiki müttekiun. Onlar sedirler üzerinde böyle yaslanmışlar. Diledikleri her şey önlerinde hazır. Evet. Ev haberun sanin, ya da ikinci haber olabilir. Tabi bu da şeye göre. İnde men cevveze teaddude, yani bila atifin. Atıfsız haberin taaddüd ettiğini cevaz kılanlara göre. O zaman haber sani olsa müttekiun da haber mübteda mukadder olur. Biz alal ki ikinci haber yaparsa o zaman müttekin olur. O da mahsub bir mübtedanın haberi olur. Yani hum müttekiun. Vel carrani fi zilalin alal araiki, bu iki car, harfi car. Sılatani lehu. Müttekinun sılatı olur. Müttekiune alal araiki yani fi zilalin.
Ev tekidun, bizde hum mübtedar ama hum tekit de olabilir. Li damiri fi şugulin. Şuguldaki damirden ne olur? Tekit olur. Ev fi fakihun ya da fakihundaki damirden ne olabilir? Tekit olabilir. Ve alel araki, peki alel araki ne olur? Ve alel araki mütekun haberun ahar li inne. O zaman innenin diğer haberi olur. Peki ve ezvacuhum atfun ala hum. Ezvacum da o hum üzerine atıftır. Niçin? Lil müşareketi fil ahkami salaseti. Bu üç hükümde, o üç hükümü, o tefekküh, ondan sonra o tahtlar üzerinde oturma, bir de yaslanma. Çünkü onlar da aynı hüküme ortaktırlar. Çünkü eşleri de lezzet, nimetler içinde, onlar da serirler üzerinde, tahtlar üzerinde yaslanmışlar. Onlar da dayanıyorlar. Aynı hükümlere onlar da ortaktırlar diyor. Ve fi zilalin halu minel ma'tuf vel ma'tuf aleyhi ki hum ve ezvacuhumdur. Ma'tuf, ma'tuf aleyh. Hum ve ezvacuhum. Ondan ne olur? Hal olur. Yani onlar gölgeler içinde oldukları halde. Evet. Birkaç terkip yaptı yani. Lehum fiha fakihetun ve lehum ma yed'un selamun kavlen min rabbir rahim. Evet. Lehum fiha fakihetun. Orada cennette onlar için her çeşit meyveler vardır. Her türlü meyve önlerinde hazır. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Ayrıca en büyük nimet Rahim, merhametli olan Rabbin söylediği selam vardır. Ama o selam da yani kavli bir selam. Esselamu aleykum ya ehlel cennet diyecek Yüce Rabbimiz onlara. Hadiste gelecek. Evet. <clears throat> Tabi hadis var. İmam Beydavi almamış. Genelde hadisleri pek fazla kullanmıyor. Yani bu hadis bildiğinden değil. Hadisi bilir. İmam Beydavi hadiste de yani uzmandır fakat tefsirine pek hadisleri almamış. Çünkü Beydavi'nin Mesabih-ü Sünne, İmam Begavi'nin Mesabih-ü Sünne adlı bir kitabı vardır. Meşhurdur. Onun üzerine bir şerhi vardır. Yani hadisleri şerh etmiş ama. Çok vaciz şerh etmiş. Hakikaten güzel. Mesabih-ü Sünne'yi şerh etmiş. Evet. İsmi Tuhfetul neydi ya? Tuhfetul Tuhfe'yle başlıyor ama tam gelmedi. Yani Kadı Beydavi yani hadiste de uzmandır ama almamış tefsirine nedense.
Lehum fiyâ fâkiyetun ve lema yed'ûne, yani ma yed'ûne bihi işaret etti ki buradaki aid nedir? Mahsuftur. Mecrur olan aid mahsuftur. Bihi. Li enfusihim. Li enfusihim o lehum'dan çıkıyor. Ve lehum yani ve li enfusihim. Yani kendi nefsleri için arzu ettikleri, temenni ettikleri şeyde yani şey yaptıkları, istedikleri her şey onlara hazırdır. Bu yefteilune mine duai. Yani iftial babındandır, duadandır. O zaman aslı şöyledir. Yedte'iyyune'dir. Yedte'iyyune. Zamme ya üzerine ağır geldi, onu ayna verdik. Yedte'ûne oldu. İltika sakine geldi. Ya'yı hasfettik. Yedte'ûne oldu. Ondan sonra t'yi de dala kalbettik. Yedde'ûne oldu. O zaman devam ettik. Yedde'ûne oldu. Evet. Ke işteva, keşteva ve vectemele. Kebap yapmak. Vectemele yağ eritmek manası. İza şeva ve cemele li nefsihi. Şeva kebap yapmak. Ve cemele yani cemel de yani yağı eritmek manasında. Li nefsi, kendisi için. Ev ma yeteda'unehu. Evet. Ya da ma yeteda'avnehu. Evet, böyle de okuyalım. Ke kavli irtemevhu bimana teramevhu. Teramevhu. O zaman iftial tefaul babından oluyor. Mesela ihtaseme tekaseme manasında olduğu gibi. İhtaseme yani tekaseme. Karşılıklı ne yapıyorlar? Muhasem ediyorlar. Bu manalar zayıf manalı. Bunlar pek buraya uygun değil. O zaman birbirlerinden ne yapıyorlar? Talep ediyorlar manasında. Cennet ehli birbirine talep ediyor. Yani aslında bu mana burada uygun değildir yani. Burada maksat cennet ehli birbirinden bir şey talep etmek değildir. Onlar nefislerine arzu ederse önlerinde hazırdır o manada. Ev yetemennevne, bu da olabilir mesela, bu mana uygun. Temenni ettikleri her şey vardır. Min kavlin, bu da bundan alınmıştır. İdda'i aleyye ma şi'te. Dilediğini benden ne yap? Temenni et. Yani dile benden ne dilersen. Bir mana temenneh aleyye. Ev ma yed'ûnehu fid-dünya minel cenneti, evet, ve derecatiha. Dünyada istemiş oldukları o cennet ve dereceleri onlar için vardır. Dünyada istedikleri olduğu zaman o zaman burada da münasip mazi olarak gelmesiydi. Yani muzari münasip değil. Bu da o yüzden buna da itiraz ediyorlar. Bu da pek uygun değildir. En güzel mana diyeceğiz birinci manadır. Evet. Yani ma yed'ûne bi li enfusihim. Evet. Duadandır.
Ve ma mevsuletun ev mevsufetun, ma mevsule olabilir. Ve lehum ma yedem. Oradaki ma ya mevsule ya da mevsufedir. Murtafiatun bil ibtida, mübteda olarak merfu'tur. Ve lehum haberuha. Yani ma yed'une lehum. Lehum da haberdir. Tekaddüm etmiştir. Ve kavlu selamun. Bu bedel minha. Yani min ma. Yani ve lehum selamun sanki. Onlar için selam da vardır. Ev sıfatun uhra ya da bu başka bir sıfat yapabiliriz. Yani halis, o zaman sıfat olursa halis manasını. Halisun la şevbe fi. Ey ve lehum şey'un, o zaman madan da şey tutacağız. Ve lehum şey'un yed'unehu, o şey'un da halisun yani. Yani iddia istedikleri şey halis olduğu olarak onlara vardır yani. Ve yecuz en yekune haberaha. Evet. Bu selamın manın haberi de olabilir. Yani ma yed'une selamı gene halisun manasında olur. Evet. Yani ma yed'unehu selamun halisun yani manasında. Ev haberu mahsufin, yani haber mübteda mahsufin, yani huve selamun olabilir. Ev mübtedeun mahsufun haber. Selamun mübtedadır, lehum haberdir yani ve lehum selamun yani. Söylüyor zaten. Ve kuriya bin nasbi selamen de okunmuş alel masari, yani mef'ul mutlak üzerine. Yani yusellimullahu selamen ya da melekler onlara selam verir. Ama en iyisi yusellimullahu selamen. Çünkü kavlen min Rabbir Rahim gelecek ya, ona uygun olarak. Evil hal, hal olarak. Ey lehum muraduhum halisen. Halis olduğu halde onlara dilekleri vardır. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Ey yekulullahu. İşaret etti ki bu kavlen mef'ul mutlaktır, mahsub bir fiilin. Yekulullah, Allah öyle bir kavl söyler ki min Rabbir Rahim. O kavl da Rahim olan Rab cihetinden yani. Ev yukalu lehum kavlen kainen min cihetihi. Allah tarafından olan bir söz onlara söylen ki o selamdır yani. Vel ma'na ennallah yusellimu aleyhim. Allah ehli cennete selam verir. Bi vasitetil melaiketi, melekler vasıtasıyla. Ev bi gayri vasıtatin, ya direkt. Direkt tazimen lehum. Onlara tazim için direkt ne yapar? Onlara selam verir. Ve zalike matlubuhum. Bu da onların zaten matlubudur. Ve mutemennahum. Arzu ettikleri, temenni ettikleri şeydir. Ve yahtemilu nasbahu alel ihtisas. Evet.
Ya da ve yahtemilu nasbuhu alel ihtisas. Yani o zaman selamen yani a'ni selamen manasında olur. O zaman ihtisas. Burada medih olur yani medih. Makam da medih makamıdır. Zaten Zemahşeri de diyor ki ihtisas üzere mansup olması daha güzeldir diyor. Ve selamun bedelu mimma yed'un. Zemahşeri öyle diyor. Kâne kâle lehum selamun yuqal lehum kavlen min rabbir rahim. Bak ne kadar güzel tefsir şey yaptı. Ama bu Beydavi'ninkinde hiç öyle anlaşılmadı yani. Kâle lehum selamun yuqalu lehum kavlen min ciheti rabbir rahim. Vel ma'na enne Allah yusellimu aleyhim bi vasıtatil meleketi ev bi gayri vasıtatin mübalağaten fi ta'zimihim. Ve zalike mutemennahum ve lehum zalike la yumna'unehu. Ve onlar için vardır hiç onlardan engellenmez. Evet. <clears throat> Vel evcehu en yantasbi alel ihtisasi. Evet. Yani vecih olan burada en güzel görüş diyor. Bu selamen ihtisas üzere mansup olmasıdır. Evet. وَامْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Yani وَانْفَرِدُوا ayrılın. Anil müminin, müminlerden ayrılın bakalım. وَذَٰلِكَ حِينَ يُسَارُ بِهِمْ اِلَى cennet. Cennete müminler götürüldüklerinde siz hele bir ayrılın, bir köşe çekin. Siz cennete girmeyeceksiniz yani. Ke kavli ve yevme tekumu saatu yevme izin yeteferrakun. Evet. O gün diyor kıyamet koptuğunda müminler, kafirler ayrılırlar. Ve qila i'tezilu min kulli hayrin. Her hayırdan ne yapın böyle münazil olun yani. Ev teferraku fi'n-nar. Ya da ateşte yani cehennemde ayrı ayrı olun. Fe inne likulli kafirin beyten. Her kafir için bir oda vardır. Yani feridu bihi, o odada tek başına kalacak. La yura ya da la yara ve la yura. La yara ne o bir kimseyi görecek ne de hiçbir kimse onu görecek. Yani kimsenin göremediği bir ateşten bir odada tek başına kalacak ve orada azap görecek. Tabi bu daha dehşet değil mi? Dehşetli bir an. Tek başına bir oda kilitlenmişsin ateşten, alevler içinde, azaplar içinde. Kaçacak yer de yok. Azap üzerine azap. Dayanabilirsen dayan. Dayanmak da yok. Hani ayette ne diyordu? Sevâun aleyna esaberna. Ayeti yanlış okumayalım. Herhalde Tur suresinde geçiyordu.
İslavha fasbiru ev la tasbiru sevan aleykum. İslavha, artık o cehenneme girin. Sabretseniz de sabretmezseniz artık birdir yani. Çünkü orada sabır diye bir şey kalmıyor. Çünkü ebedi bir azap. Yani insan dünyada sabreder, belli bir yere kadar sabredersin. Bir umut, bir ışık var. Bir çıkış yolu var ama orada öyle bir şey yok. İnnemâ tüzzevne mâ kuntum ta'melûn. Siz ancak yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. Sevaun ale ecezena em saberna ma lena min mahis. Bu ayet vardı. O ayet herhalde Sad suresinde miydi? Orayı bulamadım. Sevaun aleyna ecezena em saberna ma lena min mahis. Evet. Diyor bizim için sızlansak da sabretsek de artık bizim için bir kurtuluş yok. Evet. Ayet öyle de hangi sürede olduğu şimdi aklıma gelmedi. Sevaun aleyna ecezina em saberna ma lena min mahis. İster sızlansak, kendimizi yerden yere de atsak, başımızı duvarlara da vursak, sabretsek de bizim için fark etmez. Çünkü bizim için bir kurtuluş yoktur. Ma lena min mahis. Bir çıkış yok. O yüzden dünyada kişi akıllı davranması gerekir. Bu bize biçilen rolü en güzel bir şekilde oynamak lazım. Bize biçilen rol nedir? Allah'a kulluk yapmak, itaat etmek, beş vakit namazı kılmak, İslam'ın emrettiği şeyleri yerine getirmek, haramdan sakınmak, kaçınmak, Allah'a şirk ortak koşmamak, en önemlisi bu. Çünkü Allah bütün günahları affeder. Kişi hatalı olabilir, affeder. Ama şirk koştu mu Allah affetmez. Allah ortak koştu mu Allah affetmez. Kul hakkına girmeyeceksin. Haramlara bulaşmayacaksın. Dünyaya fazla meyildar olmayacaksın. Dünya hayatına göz dikmeyeceksin. Helalinden çalışıp kazanacaksın. Çoluk çocuğun rızkını temin edeceksin. Zinadan özellikle günümüzde uzak duracaksın. Evet, görüyoruz günümüzde değil mi? Nice evli, barklı kadınlar birbirlerine ya da erkekler kaçıyorlar. Nikah bağı olduğu halde gidip başkasının yanına gidiyor. Zina ediyor. Farkında değil. Kul hakkına giriyor. Farkında değil. Kıyamette bunun cezasını çekecek, farkında değil. Hele evliyse zina ederse iş daha kötü yani. Evet. Ya bu demek değil ki bekarsa zina ederse iyi. Bu manada demiyorum. Çünkü evli insan en azından namusunu koruyacak bir ailesi, yuvası vardır yani.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığında diyor ki ben bir kavmin yanından geçtim, baktım ki bir kazan içinde, büyük bir kazan, ucu dar. Yani çıkılacak gibi değil. Çıkmak suyla çıkamıyor. Çünkü öyle ucu dar olmuş ki yani çıkamıyorsun. İstesen de çıkamıyorsun. Kazan demirden, kızgın, alev topuna dönmüş. Altında ateşler yanıyor. Ateş vurduğu zaman o kazan onları yukarıya fırlatıyor. Çıkamıyorlar bir türlü içinden. Kıyamete kadar azap görüyorlar. Dedim ya Cebrail aleyhisselam, ya Cibril dedim bunlar kimdirler? Bunlar ne günah işlemişler? Dedi ki ya Muhammed, bunlar dünyadayken zina eden erkek ve kadınlardır. Kıyamete kadar böyle azap görecekler. Nauzubillah. Yüce Allah bizleri muhafaza eylesin. Bu daha bir azap. Namaz kılmayanların azabı gösterildiği. Bir adam gördüm, kafası taşla eziliyor. Taş yuvarlanıyor, gidip taşı alıp gelene kadar kafa eski haline dönüyor. Tekrar vuruyor, kafa paramparça oluyor. Ya Cebrail kimdir bunlar dedim. Dedi ki bunlar dünyada o başlarını, kafalarını o rahat yastıklarından kaldırmayıp da namazı kılmayan insanlar. Namazı kılmayan insanlar. Rahatına düşkün, kalkıp da namaz kılmamış ve tövbe etmeden de ölmüş. Kıyamete kadar böyle azap görecekler. Evet, daha nicelerini gördü Efendimiz. Miraç'ta ona gösterildi. Tabi Efendimiz çok üzüldü. Hüzünlendi. Cehennem gösterildi, bayıldı. Cehennemin kapağı açıldı, ona gösterildi. Efendimiz bayıldı yani kendine gelemedi. Hatta günlerce Miraç'tan döndükten sonra evinden çıkamadı. O kadar üzüldü yani. O kadar merhametli bir peygamberimiz var. Şefkatli, ümmetine düşkün. İstiyor ki herkes iman etsin, Allah'a itaat etsin ki cennete girsin, cehenneme girmesin. Ama Efendimiz diyor ya, diyor ben sizi cennete çekiyorum, siz de beni bırakıp cehenneme kendinizi atmak istiyorsunuz. Evet. İşte o yüzden bu sureleri okumak lazım. Özellikle Yasin suresinde Efendimiz buyurmuş. Ümit ediyorum ki, yani dilerdim bütün ümmetimin kalbinde, gönlünde Yasin suresi ezberlerinde olsun. Hakikaten Yasin suresi Kur'an'ın kalbidir. Kur'an'ın özüdür. Hakikaten ne kadar güzel şeyler var. Allah Teala bizleri uyarıyor, hatırlatıyor, ikaz ediyor, müjdeliyor. Ama bizler öyle bir yaşantının içindeyiz ki Kur'an'dan uzaklaştık. Allah'tan uzaklaştık. Açıp da Kur'an'a bakmıyoruz. İlgilenmiyoruz. Yüce Rabbim bizleri ıslah eylesin, rahmetiyle bizlere muamele eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.